Herkese yeniden merhaba, kanalıma hepinize... Ya ben niye bugün konuşamıyorum ya? Oo. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son dönemde çok severek kullandığım ama kanalımda nedense hiçbir <laughs> zaman bahsetmediğim uygun fiyatlı ürünlerden söz etmek istiyorum. Bunu bundan sonra böyle iki ayda bir sırf e, uygun fiyatlı ürünlere özgü olarak yapmayı düşünüyorum. Bu konuda siz ne düşünürsünüz ya da istek videolarınız ne der? Bana yorum bırakmayı unutmayın. Benim de video düzenini hazırlamamda bana yardımcı olmuş olursunuz. Neyse, benim her konuştuğum videoda olduğu gibi bunun da uzun bir video olmaması için hemen ürünlerim neler onlara geçelim. Söz etmek istediğim ilk ürün Rimmel London markasına ait olan Match Perfection fondöten. Bu fondöteni rahatlıkla Watsons'lardan bulabiliyorsunuz. Ben bu fondöteni yaklaşık bir buçuk yıldır kullanıyorum ama nedense kanalımda hiç söz etmediğimi fark ettim. Ve bu videoda buna yer vermek istedim. S P F on sekiz içeren azdan ortaya doğru bir kapatıcılığa sahip ıslak bitişli bir fondöten. Wake Me Up kadar ıslak bitişli bir etki beklemeyin. Ona göre daha az ama yine cildi canlı gösteren fondötenlerden bir tanesi. Eğer kapatıcılığı az gelirse orta kapatıcılığa diyeyim gene. Çok ince bir kat geçerek, ikinci kez ince bir kat geçerek elde edebilirsiniz. Benim yüzümde şu anda bugün bu fondöten var zaten. Oradan da anlayabilirsiniz ama ben T bölgeme bir pudra geçerek kullanıyorum bunu. Bendeki kalıcılığı dört ila beş saat arasında değişiyor. Eğer hiçbir baz uygulamadıysam altına, direkt nemlendiricimin üzerine bu fondöteni kullandıysam dört ila beş saat kadar kalıyor söylediğim gibi. Bu fondötenle ilgili tek söyleyebileceğim kötü şey, renk skalası çok iyi değil. Ürünlerin yüzde seksen beşi skaladaki daha çok pembe alt tonluya kaçan renkleri var. O nedenle doğru rengi bulmak birazcık problem olabilir ama ben bu iki rengi severek kullanıyorum. Mevsime göre de ikisini birlikte karıştırarak ya da ayrı ayrı kullanarak istediğim renk tonunu rahatlıkla elde edebiliyorum. Hangi renkler olduğunu öğrenmek isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunu kontrol etmeniz yeterli. Ürünü Watsons mağazalarından satın alabilirsiniz. Normal satış fiyatı yanlış hatırlamıyorsam yirmi T L civarında bir şeydi. İndirimlerde çok daha uygun fiyata temin edebilirsiniz. Diğer söz etmek istediğim ürün The Balm markasına ait olan Meet Matte Nude adlı palet. Bu palet dokuz adet doğal tonlarda far içeriyor. Tamamen hepsi mat içerikli. E, mat olduğu için kesinlikle sizi yanıltmasın. E, pudra pudra dağıtılması zor farlardan değil, çok kremsi bir yapıdalar ve çok pigmentliler. Ben bu paleti nedense diğer The Balm paletlerine göre daha da bir pigmentli bulduğumu söyleyebilirim. Fırçanızı hafif bir şekilde farlara değdirdiğinizde yeterli pigmentasyonu alabiliyorsunuz. Diğer bir söz edeceğim ürünüm ise Avon'un Nutri Effect serisinde bulunan yeni çıkardığı misel suyu.
Bu Ekim ayı kataloğunda şu anda yer alıyor olması gereken bir ürün. Bana firma tarafından denemem için bundan bir ay kadar önce gönderilmişti. Bir ay kadardır kullanıyorum. Bu ürün etkili meyvelerin özlerinden elde edilmiş bir misel suyu. Yüz, göz ya da dudak makyajınızı çıkarmak için rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Daha çok bu tarz ürünleri ben ten makyajımı çıkarırken kullanıyorum. Böyle herhangi bir pamuk üzerine, ben daha çok kare pamukları seviyorum. Uyguladıktan sonra bütün yüzümdeki makyajın fazlalığını almak için kullanıyorum. Ekim ayı kataloğunda satış fiyatı yanlış hatırlamıyorsam dokuz doksan beş gibi bir fiyata satılıyor. Diğer söz edeceğim ürün ise L'Oreal Voluminous Extra Volume Maskara. Bu maskara son dönemde uygun fiyatlı benim en sevdiğim maskara haline geldi. Kirpiklere çok güzel bir volüm veriyor. Kirpikleri birbirine yapıştırmıyor. En önemli olan şeylerden bir tanesi benim için bu. Ama ben bunu sadece üst kirpiklerime kullanıyorum. Çünkü alt kirpiklerime uyguladığımda gün içerisinde göz altlarıma transfer olduğunu fark ettim. O nedenle sadece üst kirpiklerimde kullanıyorum. Çok yoğun bir volüm arayışındaysanız şans verebileceğiniz maskaralardan bir tanesi. Yalnız bir uyarı yapayım. Ben maskarayı ilk aldığımda hiç sevmemiştim. Ama bir hafta ilk kullandıktan sonra bir iki hafta bekledikten sonra tekrar kullanmaya başladığımda içerisindeki maskara biraz daha kurumuştu ve muhteşem bir ürün haline geldi. İndirimde ben bunu yirmi lira gibi bir fiyata almıştım. Siz de indirimlerde bu ürüne bir şans verebilirsiniz. Bir sonraki söz etmek istediğim ürün Note'un Full Coverage kapatıcısı. Bu kapatıcının e, ben göz altlarımda kullanmıyorum. Daha çok yüzümdeki sivilceleri ya da lekeleri kapatmak için kullanıyorum. Bu rengi için mi özellik, yani bendeki rengi dört numara, sadece bu tonu için mi geçerli bilmiyorum ama bunun alt tonu daha çok böyle yeşilimsi ve grimsi bir alt tonu olduğu için kızarıklıkları ortadan kaldırmakta ve kapatıcılık özelliği de yoğun olduğu için sivilceler üzerinde ben çok başarılı olduğunu fark ettim. Bunun fiyatını şu anda hatırlamıyorum ama internetten bakacağım. Eğer bulabilirsem fiyatını açıklamalar bölümüne sizler için bu ürünün fiyatını bırakacağım. N Y C markasına ait olan Sunny Bronzer. Eğer uygun fiyatlı cildinize sıcaklık katmak için aynı zamanda da gün boyu yüzünden kaybolmayacak bir bronzer arayışındaysanız kesinlikle şans vermeniz gereken bir bronzer olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir yapısı var, ciltte çok güzel dağılıyor. İçerisindeki turunculuk nedeniyle bence kontür için çok uygun değil ama benden daha koyu bir cilt tonunuz varsa belki siz kontür yapmak için de kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. on T L gibi fiyata Watsons'lardan kolaylıkla satın alabileceğiniz çok güzel, çok kaliteli, yani fiyat performans açısından baktığınızda fiyatından çok daha büyük başarılı bir iş çıkaran bir bronzer. Rimmel London markasına ait olan kaş jeli. Ben bu kaş jelini saçlarımı boyattıktan sonra aldım. Kaşlarımın rengini birazcık kırabilmek adına. Renk pigmentasyon açısından baktığınızda çok güzel bir pigmentasyonu var. Gün boyu kaşlarınızı çok güzel sabitliyor. Kaşlarınızın bir yerlere uçuşmasını engelliyor.
üç farklı rengi var sanırım. Bendeki orta kahverengi olan rengi. on iki T L gibi bir fiyata Watsons'lardan satın alabilirsiniz. Fırça birazcık tombul, o nedenle uygularken birazcık dikkat etmek gerekebiliyor ama onun dışında fiyat performans olarak çok başarılı olan ürünlerden bir tanesi. Benim bu videoda söz etmek istediğim ürünler bu kadardı. Sizin son dönemde kullandığınız uygun fiyatlı ürünler neler? Bana yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir dahaki alışverişte bana da fikir olmuş olur. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, aynı zamanda beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bütün sosyal medya hesaplarımın linklerini ve bu videoda söz ettiğim ürünlerin listesini açıklamalar bölümünde, yani aşağıdaki bilgi kutucuğunda bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.